Artık her şeyi hatırlıyorsun, önemli olan bu. Gerisini çözeceğiz. Sen aklanacaksın, katil de yakalanacak, bu kadar.
Sen gördüğüm son romantiksin.
Ne renkti?
Anlamadım.
Ya saçları diyorum, gördüm diyorsunuz ya. Ne renkti yani? Siyah, kızıl, kahve, uzun, kısa, kıvırcık, düz.
Engin'i cezaevinden götüren ambulansta ağır ceza hakimi Neva Seçkin de varmış.
Nasıl yani?
Cinayet saati neredeydi?
Seni ilgilendirmez.
Ben mi soruyorum kızım? Hukuk soruyor, hukuk.
Ben istifa ettim Ceylin. Artık savcı değilim.
Amirim. Arkadaşlar buraya bir bakın.
Sigara kullanıyor musunuz?
Ya ben senden böyle bir şey istedim mi ya? Niye bu kadar büyük bir fedakarlık yapıyorsun? İstemiyorum.